Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Harika Uygulamalar serisinin bu 11. bölümünde yine benim sizlere tavsiye etmek istediğim birbirinden güzel uygulamalar olacak. Ancak bu bölüm birazcık Android ağırlıklı oldu ama iOS kullanıcıları da bir yere gitmesin çünkü iOS için de çok güzel uygulamalar bu bölümde bulunuyor. Şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan sırasıyla başlayalım. İlk sırada Dolby On. Dolby On şimdilik Android'de ön erişimde, iOS'ta ise tam sürüm olan Dolby laboratuvarlarında yapılan bir ses kayıt uygulaması. Uygulama sayesinde yüksek kalitede ses kaydı yapabiliyorsunuz. En güzel yanı ise bir takım filtreler için bilgisayar kullanmanıza gerek kalmıyor. Uygulama içerisinde equalizer presetleri bulunuyor. Bunlardan birini seçip kullanabiliyor ve efektin şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. Ek olarak ses azaltma yapabiliyor. Bu sayede etrafınızdan gelen böyle bir takım düşük frekanstaki sesleri yok edebiliyorsunuz. Bas ve tiz ayarlamak, sesi yükseltmek ve azaltmak gibi ayarları da yapabiliyorsunuz. Uygulama içerisinden kaydettiğiniz sesi kesebiliyorsunuz. Ama bu kesme işlemi bana birazcık zor geldi. Çünkü kaydettiğiniz sesin bir ses dalgasını göremediğiniz için dinleyerek yapmanız gerekiyor. Bu da birazcık sıkıntı olabiliyor haliyle. Ses kayıtlarını sıkıştırmadan WAV 48 Hz 16 bit kaydetme özelliği de bulunuyor. Ses kayıtlarınızı kolayca telefona kaydedebilir ya da istediğiniz platformlar üzerinde paylaşabilirsiniz. Bir de bu işlemleri yine video kaydı için de yapabiliyorsunuz. Uygulama içerisinde isterseniz Twitch ve YouTube gibi platformlarda canlı yayın yapabiliyorsunuz. Uygulama müzisyen ve ses kaydı yapanlar için bence harika bir uygulama. Tamamen ücretsiz olması da cabası. Uygulamayı hem Android hem de iOS cihazlarınıza indirebilirsiniz. İkinci uygulama Mi Control Center. Bu uygulamada başarılı olan PowerShade uygulamasının yapımcısından. Mi Control Center PowerShade'e benzer ama daha başarılı ve kapsamlı bir uygulama. Yaptığı şey telefonunuzdaki kontrol paneli ve bildirim panelini daha hoş ve animasyonları da güzel bir hale getirecek bir şekilde çalıştırıyor. Hatta biraz da iOS benzeri bir kullanım şeklinde geliyor. Biliyorsunuz ki iOS'ta sağ üstten parmak hareketi yaptığınızda kontrol paneli, sol üstten aşağı bir parmak hareketinde ise bildirim paneli açılır. Bu uygulamada da aynı özelliği yapabiliyorsunuz. Hatta ekranın tam neresinde ne olmasını istediğini de ayarlayabiliyorsunuz. Ya da bu tip istemezseniz direkt bildirim paneli modunda da kullanabiliyorsunuz. Uygulama içerisinde ikonların boyutlarından şekline, rengine kadar ve daha birçok ekleyebileceğiniz detaylar ile ayarlar yapabiliyorsunuz. Uygulamanın çalışması her telefon marka ve modeline göre değişebilir. Benim kullandığım Note 10 Plus'ta rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bir tek bende normalde ekran orta noktasından kaydırma hareketi yaptığımda bildirim paneli açılsın ayarlı olduğu için bu modda telefonun kendi bildirim paneli açılıyor. Ama yukarıdan kaydırdığınızda bu uygulamanın kendi paneli açılıyor. Genel olarak tasarımı hoş ve güzel bir uygulama. Türkçe dil desteği de mevcut. İsteyenler telefonunu ücretsiz olarak Google Play Store üzerinden indirebilir.
Üçüncü uygulama Firefox Screenshots Go. Bu uygulamada Firefox'tan geliyor. Şimdilik kendisi sadece Android'de ve erken erişimde. Eğer siz de telefonda çok fazla ekran görüntüsü alıyor ve sonradan bu aradığınız görüntüleri bulmakta zorlanıyorsanız bu uygulama tam olarak size göre. Uygulama içerisinde arama kısmında aradığınız ekran görüntüsünde olan herhangi bir kelimeyi yazarak bulabiliyorsunuz. Uygulamanın yazı algılaması da gayet başarılı çalışıyor. Özellikle şu fotoğraftaki altyazıdaki kelimeyi bile algılayabilmiş. Daha güzeli de ekran görüntüsü içerisinde olan yazıları direkt metne çevirip kopyalayabiliyorsunuz. Ek olarak kendi oluşturacağınız kategoriler içerisine ekran görüntülerini de ekleyebilirsiniz. Uygulama tamamen ücretsiz, isteyenler Google Play Store üzerinden telefonuna indirebilir. Dördüncü uygulama Vita. Bu uygulamada çok başarılı bir video düzenleme uygulaması. Uygulama sayesinde videoları kurgulayabilir, birçok efekt, animasyon, geçiş ve çerçeve gibi daha birçok özelliği kullanabilirsiniz. İçerisinde çok fazla efekt yapabileceğiniz özellik bulunuyor. Bu özelliklere ek olarak bir de şablonlar kısmı bulunuyor. Bu kısımda önceden yapılmış farklı ve güzel birçok kurgu şablonu bulunuyor. Bunlar içerisinde seçtiğiniz videolar ve fotoğrafları koyarak hızlıca güzel çıktılar alabiliyorsunuz. Kurgulardan çıktı olarak maksimum 1080p alabiliyorsunuz. İşin garip tarafı bu kadar fazla özellik olmasına rağmen uygulama tamamıyla ücretsiz. Yani açıkçası ben hakikaten uygulama içerisinde böyle ekstra para isteyebilecek bir bölümü bulamadım. Hatta uygulama içerisindeki marka filigranını kapatmayı bile ücretsiz olarak yapıyorsunuz. Yani ne bir reklam ne de bir ek ödeme tarzı bir şeyle karşılaşmıyorsunuz uygulamada. Bu açıdan gerçekten çok iyi olmuş. Tabii belki uygulama daha fazla popülerleştikçe bilmiyorum, daha yani ileride belki ek ödemeler isteyebilirler ya da reklamlar da gelebilir. Ama şu an için gördüğüm haliyle gayet mükemmel bir uygulama. Bu tarz böyle ücretsiz bir kurgu uygulaması arıyorsanız kesinlikle bir telefonunuza indirin derim. Bu uygulamayı hem Android hem de iOS'lu cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Beşinci uygulama Portrait AI Classic. Bu uygulamada acayip eğlenceli ve tahminimce sosyal medya üzerinde birçok kişiden bu tipte fotoğrafların paylaşımını görmüşsünüzdür. Bu uygulama ile telefonda bir fotoğrafınızı çekip yapay zeka sizin fotoğrafınızı bir portre resme çeviriyor. Sonuçlar gerçekten çok başarılı. Android'de eğer ekstra bir ücret öderseniz ufak birkaç tane daha özellik geliyor. Ama eğer iPhone kullanıyorsanız bu uygulamanın iOS versiyonunda çok daha fazla özellik bulunuyor. Portre özelliğine ek olarak bir 6-7 tane daha efekti kullanabiliyorsunuz. Ve hatta bu efektlerle de video çekebiliyorsunuz. Uygulamayı ücretsiz olarak Android ve iOS cihazlarınıza indirebilirsiniz. Altıncı uygulama Photoshop Kamera. Bu uygulamada Adobe'dan geliyor. Enteresan bir kamera uygulaması. İçerisinde farklı farklı çok başarılı filtreler bulunuyor. Bu filtreleri kullanarak fotoğraf çekebilir ya da önceden çekilmiş fotoğraflara bu uygulama içerisindeki filtreleri uygulayabilir ve ayarlayabilirsiniz. Ve hatta bu filtrelerin bir mağazası da bulunuyor. Buradaki filtreleri de ücretsiz olarak uygulama içerisine indirebiliyorsunuz. Açıkçası uygulama benim çok hoşuma gitti. Güzel filtreleri ücretsiz bir şekilde kullanmak isteyenler kesinlikle bir telefonunu indirip denesin derim. Bu uygulamada hem Android hem de iOS cihazlarıyla uyumlu.
7. uygulama Pinit. Bu uygulamada çok basit ve işlevsel bir hatırlatıcı uygulaması. Eğer Note serisi bir telefon kullanıyorsanız kilit ekranı notu sayesinde sürekli gözünüzün önünde olabilen hatırlatıcı alabiliyorsunuz. Bu uygulamada buna benzer bir şey yapıyor. Hatırlamak istediğiniz bir şeyi sürekli olarak gözünüzün önünde tutuyor. Note serisindeki gibi olmasa da bu uygulama sayesinde yine hem kilit ekranına hem ana ekrana hem de bildirim ekranına hatırlatıcı olarak ekleyebiliyorsunuz. Hatırlatıcılara bir zamanlama ve alarm kurma gibi özellikler yok. Zaten yazdığınız şeyler sürekli olarak ekranda olacağı için pek bir zamanlayıcı kurmanıza da gerek kalmıyor. Uygulamanın tasarımı hoş ve gayet sade bir uygulama. Tamamıyla ücretsiz ve reklamsız olan uygulamayı Google Play Store üzerinden telefonunuza indirebilirsiniz. 8. uygulama Axis Cool HD 4K AMOLED Wallpaper. Bu uygulamada yeni bulduğum güzel bir duvar kağıdı uygulaması. Uygulamanın arayüzü sade ve temiz. İlk açıldığında günün duvar kağıtlarını gösteriyor. Devamında isterseniz kategorilere girerek dilediğiniz bir duvar kağıdını telefonunuza indirebilirsiniz. Bir de favoriler kısmı var. Beğendiğiniz duvar kağıtlarını da bu kısımda toplayabiliyorsunuz. Güzel duvar kağıtları için yeni bir uygulama arıyorsanız bir denemenizi tavsiye ederim. Bu uygulama sadece Android'de bulunuyor. Ücretsiz olarak telefonunuza indirebilirsiniz. 9. uygulama Cover Live Wallpaper. Bu uygulamada paralaks özellikle hareketli duvar kağıdı uygulaması. Şu an için Google Play Store'da erken erişimde bulunuyor. Uygulamanın özelliği herhangi bir fotoğrafı yapay zekası ile parçalara ayırıp paralaks bir duvar kağıdı haline getiriyor. Genel olarak gayet başarılı bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Bu efekti uygulayacağınız fotoğrafı seçtikten sonra uygulama otomatik olarak paralaks efektini uyguluyor. Sonradan da bu fotoğrafların paralaks etkisini ve fokusunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bir de duvar kağıdı kısmından farklı kategorilerde birçok duvar kağıdını indirip o fotoğrafları da kullanabilirsiniz. Duvar kağıtlarını bu efekti uygulamak için ya reklam izlemeniz gerekiyor ya da 3.59 TL gibi uygun bir fiyata bu uygulamayı satın alabilirsiniz. Fikir olarak güzel ve ücretsiz olan bu uygulamayı denemenizi tavsiye ederim. Uygulamayı Play Store üzerinden telefonunuza indirebilirsiniz. 10. uygulama Perfumist. Perfumist de parfüm meraklıları için güzel bir uygulama. İçerisinde birçok markanın parfümü bulunuyor. Parfümün içerisinde ne tarzda kokular bulunuyor bunları görebiliyor, İnsanların yorumlarına bakabiliyor ve kendiniz de yorum yapabiliyorsunuz. Kendi kullandığınız parfümleri listeye ekleyebiliyorsunuz. Denemek istediğiniz parfümler için de liste yapabiliyorsunuz. Ek olarak baktığınız bir parfüme benzer özelliklere sahip başka parfümlere de bakabiliyorsunuz. Aslında fikir olarak güzel ama uygulama biraz daha geliştirilebilirmiş. Hem arayüz olarak üzerine çalışılmalı hem de daha önce kullandığınız parfümlere göre size tavsiyeler verse güzel olurmuş. Bir de uygulama içerisinde barkod okuma özelliği var. Bunun sayesinde bir parfümün barkodunu okutup o parfümün özelliklerine ulaşabiliyorsunuz. Aslında bunu yaparken üretim tarihini de verse pek güzel olurmuş ama bu özellik de bulunmuyor. Bu uygulama ücretsiz ve Türkçe dil desteği bulunuyor. Hem Android hem de iOS cihazlarınıza indirebilirsiniz.
11. uygulama Kısık Ateş. Son uygulamada yemek yapmayı sevenler için. Uygulama yanılmıyorsam bir web sitesinin uygulaması. İçerisinde birbirinden güzel birçok yemek tarifine ulaşabiliyorsunuz. Şef usulü adında bir kategori de var. Bu kategori altında da bu site ile çalışan birçok şeften tüyolar alabileceğiniz bir kısmı bulunuyor. Lezzet avcıları kısmında ise sitenin tavsiye ettiği restoranları bulabiliyorsunuz. Hatta kahve severler için de ayrı bir kategorisi bulunuyor. Burada da güzel tarifler ve tüyolar alabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama, daha da geliştirilirse bence çok faydalı olabilir. Bu uygulamayı da hem Android hem de iOS cihazlara ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Evet, bu bölüm sizlere tavsiye etmek istediğim uygulamalar bunlardı. Yine sizlerin tavsiye etmek istediği uygulamalar varsa bunları yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bu arada eğer kanalda yeniyseniz ve abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.